Evet, herkese iyi günler diliyorum. Hasibe Hanım, çok teşekkür ediyorum. Değerli Engelsiz Kariyer ailesi diyeyim. Değerli katılımcılar, hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Engelsiz Kariyer'e bu zirveyi düzenlediği için ve bizi de çok sağ olsunlar davet ettikleri için ayrıca çok teşekkürler. Herhalde gene Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyorlar o bakımdan. Ama Engelsiz Kariyer bunu her zaman yapıyor. Dolayısıyla bizim için bu ilki gerçekleştirdikten dolayı bizim için sürpriz olmadı. Bugün size biraz Türkiye'deki Siemens'ten bahsedeceğim ve Engelsiz Kariyerle birlikte hayata geçirdiğimiz ve daha da büyütmek istediğimiz bir projemizden bahsedeceğim çok kısa. Bu projemizle ilgili zaten daha detaylı bilgiyi bundan sonraki panelde İ K Yeteneklerin Gücü panelinde daha detaylı bilgi sahibi de olabilirsiniz. Bir sunum hazırladım ben size. Hem takip etmek daha kolay olur diye sizin için. Şu an bu sunumu da paylaşmaya çalışacağım. Herhangi bir problem olmaz diye ümit ediyorum. Evet. Bir Burak Bey'den bir onay rica edeyim. Sunumla ilgili bir... Evet, sağ olun. Gene yayındayız herhalde. Sunumu paylaştım. Ekranda görüyor olmanız lazım. Ee, Siemens'in aslında kendisi yüz yetmiş üç yıllık bir e, sosyal sorumluluk firması. Sunumumun e, e, slaytları İngilizce e, bir kısmı ama Türkçe olarak sunum yapacağım. E, ve Siemens için e, öne çıkan değerlerinden en önemlisi e, çeşitlilik, çeşitlilik ve e, bunun e, her türlü kaynağı, her türlü e, kesimin şirket içerisinde ve mümkün olduğunca topluma da eşit bir oranda sağlanabilmesi de önemli ilkelerimizden bir tanesi. Peki hangi konularda çalışıyoruz? Siemens, ki Almanya'nın en büyük firmalarından biri olan Siemens, e, E, dijital endüstriler dediğimiz endüstriyel üretim alanında e, dünya liderlerinden bir tanesi. Ulaşım alanında raylı e, sistemler ve ürünler sunmakta. Sağlık alanında görüntüleme cihazları ve laboratuvar sistemleri. E, akıllı e, altyapılar konusunda akıllı binalar, akıllı e, kampüsler, akıllı e, elektrik ve su dağıtım sistemleri e, ve Siemens Advanta olarak da bütün bu dijitalleşen dünyamızda sizlere akıllı çözümler sunacak bir danışmanlık e, ve ürün geliştirme grubu olarak organize olmuş bir şirket Siemens. Yaklaşık üç yüz bin çalışanımız var. altmış milyar euro kadar ciro yapmaktayız ve epeyce de karlılığı yüksek bir şirket ve şirketin ilginç olarak yüzde doksan dokuzda bunun büyük bir oranı çalışanlar olmak üzere halka ait bir şirket. Yani tamamen halka açık bir şirket. Peki Siemens bizim dünyamızda bize nasıl dokunuyor? Hangi konularda dokunuyor? Çünkü bir altyapı şirketiyiz açıkçası. Ee, Siemens'in geliştirdiği yazılımlarla araçlar, uçaklar, birçok şey tasarlanıyor açıkçası. Ve burada e, Siemens teknolojisi bunların e, birçok ürünün sanal ikizinin oluşturulmasında ve tasarlanmasında birçok firmaya destek sağlıyor. Bu tasarlanan, gene arabadan gidersek bu araçlar Siemens'in sağladığı otomasyon teknolojileriyle çok e, değişik fabrikalarda üretilmekte. Aynı araçları gene Siemens'in sağladığı akıllı şebekeler ve e, şarj istasyonlarında şarj edip e, ki bir elektrikli araçsa e, kullanma konusundaki altyapıyı gene Siemens sağlıyor. Bu araçla ofisimize geldiğimizde akıllı bina içerisinde e, rahat ve sağlıklı bir ortamda yaşamak için bütün iklimlendirme, güvenlik ve ofis kontrol sistemlerini, kampüs kontrol sistemlerini sağlamakta veya bir uzun yolculuğa çıktığınız zaman da kullandığınız gene bir Siemens teknolojisi olan yüksek hızlı tren olabiliyor. Ve bu altyapıların hepsinde Siemens dünya lideri olarak faaliyet göstermekte. Ve e, bunu yaparken de yıllık yaklaşık altı milyar euroluk bir arge harcamamızla çok değişik teknolojik alanlarda faaliyet gösteriyoruz. E, ve e, harcamalarımızı, odağımızı bu konulara yapıyoruz. Ha, bunlardan öne çıkanlar tabii otonom robotlar, blockchain teknolojileri, e, artificial intelligence, yapay zeka e, konuları, enerji saklama, simülasyon ve dijital ikiz konuları olmak üzere çok değişik alanlar. Peki Türkiye'de ne yapıyoruz? Bu arge faaliyetlerinin büyük bir oranını da Türkiye'de gerçekleştirmekteyiz. Türkiye'de üç tane arge lokasyonumuz var. Bunlar en büyük lokasyonumuz İstanbul'da yedi bin kişilik Düzeltiyorum. yedi bin metrekarelik bir alanda yaklaşık altı yüz elli kişilik personelle faaliyet göstermekteyiz. Ankara Teknokent'te seksen civarında Ar-Ge personelimiz var ve bu yılda İzmir'de yeni bir Ar-Ge lokasyonu açarak yeni personel alımı da İzmir'de başlayacağız. Peki Ar-Ge'de Türkiye'de neler yapıyoruz diye baktığımızda bir kere çok hızlı oranda bir büyümemiz var geçtiğimiz beş senede ve her sene bunun üzerine yüz yüz elli kadar uzman arkadaşımızı Ar-Ge'ye dahil etmek istiyoruz. Tabii bu uzmanları dahil ederken çeşitlilik bizim için çok önemli. Farklılığı olan herkesi dahil etmek istiyoruz. Engelli terimini ben de açıkçası hiç sevmiyorum. Dolayısıyla e, önemli olan e, e, engelsiz düşünebilmek ve inovatif ve açık e, bir şekilde, her şeye açık bir şekilde pozitif bilime inanan kişiler olduğu sürece bizim için açıkçası engeller hiç önemli değil. Biz bunları farklılık olarak görüyoruz. Dolayısıyla yeni alacağımız uzmanların hepsine de biz mümkün olduğunca bu farklılıkları içeren arkadaşları da dahil etmek istiyoruz. Biraz önce saymış olduğum alanlarda Türkiye'de de çalışıyoruz. Fabrika otomasyonu, akıllı şebekeler, Siemens software yazılım platformları, I T ya da O T teknolojileri, proses otomasyon gibi konularda ve bu büyümemiz de her sene devam edecek. Ama biz Türkiye'de gördüğümüz bir konuda biraz da bizim katkımız olsun diye, biraz da hem sosyal sorumluluk projesi olarak gördüğümüz hem de uzman kaynaklara ihtiyaç olarak ihtiyacımız olduğundan dolayı şu ana kadar eğitime eşit oranda engelsiz arkadaşlarımızın ya da farklılığı olan arkadaşlarımızın Türkiye'de erişemediğini gördük. Ve bu açığı da kapatmak için biz kendi kaynaklarımızla bu alanda çalışmak isteyen, ilgi duyan, yani yazılım geliştirme ve I T sektöründe ilgi duyan arkadaşlara bir eğitim programı oluşturduk. Ve bu eğitim programı kapsamında da tabii bunun gene engelsiz kariyerle birlikte bir aday belirleme ve seçme prosesi gerçekleştirdikten sonra bu arkadaşlarımızı üç aylık bir kampa alıyoruz. üç aylık kamp bittikten sonra bir yoğun bir kamp oluyor açıkçası full time olarak ve bu üç ay eğitim kampında da bu adaylarımız Siemens'in çalışanı oluyorlar. Siemens'in bütün imkanlarına sahip oluyorlar.
Bundan sonra da üç aylık eğitim kampından sonra bu arkadaşlarımızı altı ay bir projede pratik çalışmaya alıyoruz. Tabii bizle devam etmek isteyenler, herkes bizle devam etmek istemeyebiliyor tabii ki. Tercihleri farklı olabiliyor. altı aylık işbaşı eğitiminden sonra da kendilerini projelere ya Siemens'te ya da gene Engelsiz Kariyer'le birlikte I T ve yazılım alanında çalışan şirketlere yerleştirme konusunda bir e, faaliyetimiz olmakta. Bu dördüncü programımızı bitirdik e, bu eğitim için. Yaklaşık bir buçuk iki yılda devam eden bir programımız ve yoğunlaştırarak devam etmek istiyoruz ve programa katılan herkes, her adayımız şu ana kadar bir işe yerleştirildi. Yani bizi en çok mutlu eden kısım da bu açıkçası. E, yani birçok diğer firmalar da açıkçası, onlara da teşekkür ediyoruz. E, onları da buraya e, ekledim ve diğer firmalardan bunu da eğitimleri ve katılımcıları arttırma yönünde çok büyük e, istek var, destek var. Ve e, Siemens'te çalışan arkadaşlarla ilgili olarak birkaç kişinin buraya yazdım ama e, bizi en çok hem duygulandıran, hem gururlandıran, hem de onurlandıran kısmı bu arkadaşlarımızın artık e, Ar-Ge merkezimizin içerisinde tamamen e, kendi yetkinlikleriyle ve kabiliyetleriyle çok üretken bir şekilde hayatlarına devam edebilecek bir seviyeye ulaşmaları. Ben e, bu programla ilgili olarak size bilgi vermiş olayım ve e, sürem nasıl bilmiyorum ama sorular varsa onu da alırım ama sürem de bittiyse bir sonraki panelistçileri, paneldeki arkadaşlarımızı ve de bekletmek istemem. Ben e, bu vesile tekrar teşekkür etmek istiyorum. Engelsiz Kariyer'e çok sağ olun.